Evet, evet.
Peki tekrar dönelim Şubat ayına. Onu soruyordum sana tam reklama gitmeden evvel.
Şimdi şöyle bir şey canım. 23 Şubat 16'dan Instagram üzerinden bana bir mesaj geliyor. Buse senin yanına gelebilir, akşam haberin olsun yazıyor arkadaşı. Dinliyor musunuz?
Evet, dinliyoruz. Kulağımız sende.
Ben de nasıl yani yazdım. Buse evden kaçmayı düşünüyor. Yine o yüzden senin yanına gelebilir, ayarlayabilirse. Ben de nasıl olacak yazdım. Nasıl olacak yazmışım. Ben de bilmiyorum ama seni arayacak. Ben bir şey anlamadım ama da yazdım. Ben de bilemediğim için sana açıklayamıyorum. Ama seni arayabilirse arayacak. Ben de şey yazmışım. Sen şimdi Buse'ye ulaşabilir misin? Öyle bir şey yapmaz galiba. Sıkıntı olur. Neden yapmasın ki, geleceğim demişti bana. Ben de annesinin numarası var ama oradan arayabilirim. Annesi olmaz, Buse'ye kızarlar yazıyorum ben. Neden yapmasın dediği şeye de soruya da şöyle bir cevap verdim. Ailesiyle kötü olmasın diye. Ailesi geri götürecek sonuçta. Ailesinden azar işitmesini istemem. Tamam o zaman benim başka ulaşabileceğim bir yer yok. Tamam sağ ol yine de yazmışım bu. Ve o günün akşamına Ortaköy'de ikamet eden Yüksel diye bir arkadaşımız var. Onun yanına gidiyor. Onun yanına gidiyor Buse.
Evet.
Oradan beni arıyor. Ve diyor ki işte ben kaçtım. Ve bu süre içinde de polisler bizi arıyor. Polisler bizim evimizde olmuş oluyor. Sonra biz polislere söylüyoruz bunu. Buse'nin orada olduğunu. Polisler de Yüksel dediğimiz kişinin evine gidiyor. Ve Buse oradan da çıkmış oluyor. Yani çıkıyor. Ve sonra bu polisler falan gidiyor bizim evden. Yarım saat 45 dakika sonra ben balkonda oturuyorum. Abimin evinde Ortaköy'de. Yoldan Buse'yi sırtında sırt çantasıyla görüyorum. Ve abime söylüyorum. Abimle yengem, Yıldıray abimle Gülçin yengem evden aşağı inip Buse'nin arkasından koşuyor ve Buse'yi Yıldıray abim yakalıyor. Tarlanın içinde. Ve biz polis arıyoruz. Polise teslim ediyoruz Buse'yi.
Peki sen az önce bana dedin ki asıl annemin anlattığı bu babası geldi saçlarından sürükleyerek götürdü dediği olay buydu dedin.
Yok. Bak bir saniye, bir saniye. Bakın, bakın. Ece Hanım. Bu üçüncü. Bakın. Bir de dördüncü var. Dördüncü de şeydeyim, evdeyim. Yine aynı ama onun tarihini bilmiyorum. Evdeyim. Buse geliyor. Gece 12-1 gibi. Buse geliyor eve. İşte diyor ben kaçtım hani gene geldim. Sonra sabah oluyor hani biz işte olmaz falan fistan. İşte ben gitmek istemiyorum diyor Buse. Bunu kendine gerçekten sorabilirsiniz. Ve sabah oluyor. Annem sabah saat 8, 8.30 gibi şey arıyor. Buse'nin babasını.
İşte diyor işte kızım burada. İşte polis falan aramana gerek yok. Buse gece kendisi gelmiş ve bu gerçekten doğru. Buse kendisi gelmiş. Hani kızını al götür diyor annem. Buse'nin babasına. Buse'nin babası da yarım saat sonra falan annesiyle beraber bizim evimizin önüne geliyor. Ben babam, abim, annem, ben. Buse'yi götürüyoruz babasının yanına ve Buse'nin babasının yaptığı tek şey yani hemen Buse'nin saçlarını tutup yere atıyor. Sonra Buse koşarak kaçıyor bizim evden. Ama polisler yok. Sonra ben arkasından gidiyorum. Buse'yi tuttum geldim. Yani bulup geldim. Ve evin önüne götürdüm. Abim Yıldıray Özdemir polisi arıyor. Biz de diyoruz ki hani polis gelmeden kızı teslim etmeyin. Ondan sonra işte polisler geliyor. Buse'nin gerçekten üstü başı toz halindeydi. Çünkü bunu polisler de gördü ve hiçbir şey yapmadı Savaş Bey'e. Buse'nin babasına. Oradan Buse'yi götürüyorlar ve yurda teslim ediliyor. Buse tekrar yurttan babası çıkarıyor. Belki babası hani bir şey yapmıştır yurtta ne bilemem. Bu da bir iddia olsun. Ve Buse çıkıyor. Böyle bir şey oluyor. Ama hani gerçekten kötü bir niyetim yok. Hani ne bileyim.
Şimdi tabii orada her seferinde yani hani kötü bir niyetin elbette yok ama hep işte onu diyoruz, cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir diye. Elbette kötü bir niyetin yok eğer iddiaların doğruysa, fakat şimdi orada Tanju Hocam siz bir uyarıda bulunmak istiyorsunuz. Çünkü her kendime zarar veririm, beni aman kaçır falan dediğinde de aslında yapılacak bir şey var değil mi bu çocuklar?
Evet tabii ya annesini babasını biliyorsa derhal 18 yaşından küçük olduğu için, reşit olmadığı için anne babanın aranması lazım. Ya da polis aranması lazım ya da acili arayacak.
Annesi babası
Hatta kızla da diyecek ki sen de acili ara, yani kendine zarar vermemen için ve mutlaka onun korunmasını sağlatmak lazım. Tamam sen gel ben seni
İşte az önce bir şey...
şöyle de bir şey, bir insan her gün evde bir
koruyayım, suç. Bir de sonra kendisine zarar verecek olan birisini yani bir psikiyatri değerlendirmeden de geçmesi lazım o an. Onu yapamayacağı için 19 yaşındaki birisi mutlaka bir şekilde tıbbi yardım da alması gerekiyor.
Az önce bir şey dedi Sinan, dedi ya ayrılırım senden demiş. Yani yerimi söylersen veyahut da beni
evet.
Tamam, ayrılmak ayrı bir şey ama kendisine zarar vereceğim diye tehdit ettiği zaman yapılması gereken o.
polise şey... Ha.
Bakın bu Buse bile gerçekten hani her gün evde baskı altında ve şiddet gören bir kız.
Yani Sinan'ın yaptığı doğru değil o zaman.
Ben elimi vicdanımı koyarak yaptım bu işi.
Şimdi kız baskı altında olabilir, şiddet görüyorsa Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Aile Bakanlığı var, korumayla ilgili polis var, ailesi var yine.
Bir de
Onları bildirmen lazım. Sen alıp ben alayım 18 yaşında küçük olanı koruyayım, vicdanım el vermedi dersen büyük bir vicdansızlık yapmış oluyorsun.
Ben korumak için değil, ben bir yuva kurmak için hani yaptık.
Peki Sinan, ben bir de neyi anlamadım biliyor musun? Şimdi senin anlatmalarına göre bu kız gece 12'de, 1'de, 3.30'da sürekli kaçıyor. Sürekli bir kaçma halinde. Bu kadar baskı, ağır aile baskısı altında olan bir kızın gecenin o saatlerinde böyle elini kolunu sallayarak kaçması nasıl oluyor? O kısmını da anlamadım ben.
Gündüzleri gerçekten kolay kolay çıkamıyor. Mesela annesi iş yerine gidiyor hastaneye. Buse'yi yanına götürüyor yani. Tek başına işte gezmeye olsun veya şuraya olsun buraya olsun göndermiyorlardı gündüzleri. Geceleri evin odasının arkasında eskiden pencerenin parmaklığı yoktu. Parmaklıktan çıkardı odasının. Odasının penceresinden çıkardı ve dışarıya çıkardı. Biz de buluşurduk ve bu benle sevgili olmadan önce de çıkardı.
Hep kaçıyor yani evden. Peki bu kız ne yaşıyor bu evde?
Evet.
Sana ne anlatıyordu evine dair, babasına dair ne anlatıyordu sana?
Yani mesela örnek vereyim. Çok küçük bir örnek bu. Mesela örnek vereyim. Buse de diyor ki evde işte ben şu yemeği yemek istiyorum. İşte annesi diyor ki bugün bunu yiyelim. İşte babası da Buse düşkün olduğu için Buse'nin babası annesine işte onu yapacaksın yapmayacağım, yapacaksın yapmayacağım. Mesela en ufak bir örneği bu. Yani kıyafet giyme şey olsun. Bunlar hep kavga yani. Hep de kavga çıkıyormuş evde. Çıkıyor demeyeyim, çıkıyordu.
Şimdi yemekten, kıyafetten her ailenin içinde böyle küçük küçük çekişmeler olur ama sen
Yani ama şimdi şöyle bir şey bakın. Bunu Buse'nin babasının yaşadığı hani Ortaköy'deki herkes biliyor ki kimseyle anlaşamıyor babası. Hani o kadar cins bir insan ve size gerçekten söylüyorum. Bak gerçekten söylüyorum. 24 saatin.
bilmiyoruz. İddia. Bu bir iddia. Bunu da belirtelim. Bu hakikaten kötü de, yani korkunç da bir iddia tabii.
Peki benim serseri olduğum, işte hani ne bileyim işsiz olduğum, bunlar da hep normalde iddia olması lazım ama dün canlı yayında gerçekten bunlar iddia olarak gözükmedi ve ben şu an sanayide kimsenin yüzüne bakacak bir halim yok. Hani ne bileyim hiç onlara iddia denilmedi yani bu konularda. Ben de yani bir esnaf olacağım.
Yok, hepsi iddia. Yok, hayır, hepsi iddia ve sen şu anda kendini gayet güzel ifade ettin. Bence şu anda öyle bir izlenim olduğunu zannetmiyorum. Ya daha doğrusu takdir tabii ki kamuoyunun ama yani sen de kendini gayet güzel ifade ettin. Onların seninle ilgili söyledikleri de her biri iddia. Nitekim zaten sonrasında biz annenle de mikrofon uzattık ve annen seninle az önce konuştuğumuz şeyleri söyledi. Çok ciddi o da bir takım şeyler söyledi. Babasına dair Buse'nin babasıyla ilgili bir takım iddialar zaten ortada var. Başka iddialar da var. O iddialar zaten değerlendirilir, bakılır. Zaten başlı başına Buse'nin her seferinde yurda gitmesi de Aslında bir şeyi anlatıyor yani Buse bir şekilde sen olsan da olmasan da onun hayatında. Yani biz artık açıkçası ben sizin tarafı onun ailesini falan bıraktım. Buse'nin derdine düştüm. Çünkü bu çocuk anladığım kadarıyla çok mutsuz. Yani sürekli bir kaçış halinde. Bu arada demin hani biraz trajedinin üstünden zaman geçince komediye dönüşüp gülüyoruz. Hani 5 kere kaçtı, 10 kere kaçtı ama bu kız kurtulmaya çalışıyor yani bir taraftan da o aileden.
Tamam, belki ailenin içinde kaos olabilir. Belki baba fazla miktarda alkol alıyor olabilir. Ama biz kliniğimizde bu tür ailelerden kaçan kız çocuklarıyla, genelde kız çocuklarıyla karşılaştığımızda birkaç farklı faktörün de rol aldığını görüyoruz. Yalnızca şiddet değil, kendi yaş grubu gibi düşünmediğini, kendi yaş grubunun çok daha üstünde düşünceleri olanlarla çok daha alt grubunda düşünceleri olan çocuklarla karşılaşabiliyoruz. Yani hayal dünyasında oluyor, ölçümlemeyi tam yapamıyor, başına ne gelir ne gelmez.
Buse nasıl bir kızdır peki Sinan?
Bu tür sorunlar da yaşıyor oluyor.
Yani Tanju Hoca'nın tarif ettiği gibi mi, böyle daha hayal dünyasında yaşayan birisi midir, gerçekçi midir, nasıldır Buse?
Yo, normal yani gerçekçi bir insan.